Kızım, yok. Sen niye bak?
Ne kadarmış onlar?
Ama bu güzel seviyor.
Ne kadar o?
Abla bu 70 lira.
Gel gel.
Şey mi? Selimiye.
Pirinç yapalım.
Edirne. Güzelmiş.
Ecri. Hani Ahmet?
Ahmet orada. Orada Ahmet orada. Efendim İzmit ya Kefken'de Cebeci de yazlık sahilde şöyle yürüyüşe çıktık. Şurada eski antikalar var. Çok pahalı ya. La adamın, milletin eşçileri bile acayip para. Bu ne ya? Eskidi da. Güzel bir günün ardından şöyle benim şanlı bayrağım da sallanıyor orada. Dalgalanıyor. Güzel bir günün ardından şöyle bir sahilde yürüyüş yapalım dedik.